TMK 179. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 179. maddesi şu şekildedir. Başlık: Boşanma mal rejiminin tasfiyesi. Madde 179 mal rejiminin tasfiyesinde eşlerin bağlı olduğu rejime ilişkin hükümler uygulanır. TMK 179. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. İkinci bölüm, boşanma. Madde başlığı şu şekildedir. Boşanma mal rejiminin tasfiyesi. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 179. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.